Arkadaşlar anahtarı göstereyim kapıyı açmadan önce şu şekilde. Böyle bir kapılarını açalım. Şu bagajını açalım. Şu şekilde bagaj hacmi var. Şöyle içeriden içeri geçelim. Şöyle koltuğumuzu geriye bir alalım. Torpidomuz burada bu şekilde. Ondan sonra vites bu çıkıyor galiba, kronik bir sorunu var. Şu şekilde. Aynalar bu şekilde, direksiyonu. Önden görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Gayet keyifli, kullanışlı bir, rahat bir araba. Ondan sonra kol dayama bu şekilde, arkadan görünüşü bu şekilde. Işıkları açabiliyoruz. Şu şekilde aynamız burada da var mı? Burada da var. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar kapıyı açtığımızda bayağı bir geniş bir açıda. Şöyle incelediğimizde plastik sert. Kapının tok sesi anladınız herhalde. Bu şekilde. Şurası sanki biraz böyle deri kaplı. Bunlar böyle çok plastik. Şurası güzel bir kumaş. Biraz sıcak. Dijital klima var. Park sensörü var arkadaşlar. Şu kapı buradan bu şekilde yine aynı. Burada bir tutma kolu yok. Burada var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde anahtarı şöyle takıyoruz arkadaşlar. Göstermek için takıyorum. Ses, gerçi radyo çekmiyor herhalde burada ya. Gördüğünüz gibi yan aynaları ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde burada da.
Arabayı çalıştırdım. Bir sesini duyalım. Zaten yol testini çekeceğiz arkadaşlar. Onu da göstereceğim.